Evet değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugünkü oyunumuz Fight School Simülasyonu, yani dövüş kulübü simülasyonu. Haydi bakalım. Öğrencileriniz kavgalardaki ciddi yaralanmalarından sonra bile her zaman tamamen iyileşir. Normal mod diyor. Evet. Vay vay vay. Shorts'tan izleyen arkadaşım devamı tam sürümü vardır. Takip etmeyi unutma. Öş. Dövüş sanatlarının kalbini attığı, en iyi ustaların yetiştiği efsane kasaba. Vay! Gölova on dokuzuncu yüzyıl gururla sunuyor. <laughs> Lan ne oluyor lan, bura nere? Yoksa rüyada mıyım oğlum, bura nere lan? Annem. Anne. O Ay bismillah, euzubillahimineşşeytanirracim. Sen kimsin lan? Oo! Gel lan. Gel buraya gel. Ya hey. Gel buraya. Oğlum ben ustam Çinçançon'dan öğrendim. Gel lan buraya. Oyo. Geber lan. Geber. Bitmediniz. Amına. Ay yürü git. Anne iyi misin anne? Anne. İyi misin? Allah belanı versin seni. Allah topunuzun belanızı versin. Böyle şey mi olur la? Annemizi öldürüyorlar, biz bir şey yapamıyoruz ya. Benim annemi biri öldürecek, ben ağzına kuma dıkı veririm yani. Götüne böyle e, şey pamuğu dıkı veririm şöyle, pamuklara dıkı dıkı vereyim şöyle. Hadi la. Ya, çaplığa koyarım, hadi la çabuk. Evet, kapının altındaki atılmış notu oku ve parayı al. Tabi. Sevgili evladım, baban vefat haberini almak beni derinden üzdü. O her zaman iyi bir insan, Kung Fu'nun en yetenekli temsilcilerindendi. Dövüş becerine büyük potansiyele sahip olduğunu duydum. Ancak maddi sıkıntılar nedeniyle kendi okulunu açamadığını öğrendim. Bu nedenle sana tüm birikimimi gönderiyorum. Ah be, kendi okulunu kur ve baban Kung Fu, Kung Fu'sunu öğreterek onu onurlandır. Babanın adını onurun onuru senin ellerinde. Sevgilerimle amcan. Teşekkür ederim amcacığım. Oh dışarıya ne güzel la, temiz hava. Oh ne güzel la. Kasabanın etrafını gez, kiralık bir dükkan bul. Oy at. Oo.
Ay canını yediğim. Oo, hoş geldin, hoş geldin genç delikanlı. Hoş bulduk. Burada her gün dövüşler düzenliyorum. Biraz para kazanmak ister misin? Eğer yenilirsen veya arenada düşersen mağlup olursun. Hadi ama git buradan. Yeteneklerini geliştir. Burada dövüşmek için dört hareket öğren. Tamam lan, daha hadi konuşma. Allah Allah. Ne yapıyorsun kız? Kolay gelsin. Bir beni de açayım lan. Odo. Merhaba, nasılsın? Her zaman son, son zamanlarda biraz gergin görünüyor. Umarım iyisindir. İyiyim iyiyim. Son zamanlarda çok okudum. Ee, bu bana iyi geldi. En son ne okudun? Son zamanlarda seni pek ortalıkta görmedim. Her şey yolunda mı? Unutma. Her şey seni rahatsız ediyorsa her zaman benimle konuşabilirsin. Yağmur yağıyor ama ha, kasvetli, kasvetli görünmüyor yani. Umarım yakalanmaz. Dün gece rüya gördüm. Neredeyse gerçek gibi. Sık rüyalarını hatırlar mısın? Dün gece o kadar canlı bir rüya gördüm ki gerçek gibiydi. Sen sık sık rüyaları hatırlar mısın? Ben, ben bugün kendimi şımartmaya karar verdim. En sevdiğim tatlıyı aldım. Sen ara sıra böyle ya git ya, boş boş muhabbet ediyor. Belki kahvede muhabbet ediyormuşum gibi. Üncü kuf. Tamam dayıcım. Üncü kufu. Foko. Haklısın. Evet, kiralık. Aman tanrım dediğim. Evet. BayRock T V'nin BayRock T V team yazacağım. BayRock T V lan Begüm yeğenimin ismi. Begüm'ün Begüm'ün yazdım. Begüm'ün olacak o zaman. Begüm'ün Begüm'ün kung fu yeri. Atlarımızı da çok severiz. Şöyle kırmızı yapalım. Ne yapalım? Beyaz yapalım. Tamamdır. Begüm'ün kung fu alanına hepiniz hoş geldiniz. Olsun. Evet. Hemen temizleyelim şuraları. En az yüz deneyim gerekiyor. Tamam abi. Oh, kapımızda gırcır diye bir tamirat yapsaydık. Şeyle elimize alalım. Sirkemizi. Evet. Bunu nereye atacağız? Aa, çöp torbası buradaymış. Oğlum burası hallolur mu lan böyle? Çok pis oğlum. Evet, şunu da böyle bir kaldıralım. Evet. İlk defa görüyorum yani duvarları böyle e, temizlemek aleti, e, temizleme aletiyle şey yapıyor. Neyse. Önemli değil. Bu kutuyu ne yapacağız? Atacağız mı? Selamun aleyküm kardeş. Bak Begüm, Begüm'ün karate salonuna hoş geldiniz. Baştan söylüyorum ha. Katı da şöyle şey yapalım. elli deneyim istiyor. Ananın nikahı bu ne lan? Ben burada kalırım ya. Ev neymiş ya? Evet. Yönetim masası kur. Her şeyi buradan yönetecek. İnşa et. E tuşuyla inşa et. Güzel. E'ye bas. Sendika defteri. Pazarlama, reklam. Vay vay vay. Kayıtlı öğrenci yoksa kapıyı kapat. Nasıl?
Kapatmamalısın. Peki.
Oh,
Oo, hoş geldin dostum. Nasılsın?
you? Did you come here again to watch my
Yeni vitrin arkasında satılık eşyaları izlemeye mi geldin? <laughs> Kes çok.
Oh, by the beard Kung Fu master.
O kung fu ustaların sakalı adana.
This time, you have money.
Bu sefer param var. Gel.
Come and buy whatever you want.
Ne istersen al. Neymiş bunlar? Oo. Ama çok pahalı bir biraderim. Mobilyalarımız. Dekorasyon kısmımız. Bir tane poster alsak yeter. Dekorasyon kısmımız burası. Tamam abi. Evet, uyuyacağım an yanına yerleştir. Tamam. Aldım zaten. Evet, şöyle tam şu kısma. Güzel. Şimdi ne istiyorsun abi? Ustayı bul. Ondan ilk teknik hareketi öğren. Tamam. Hadi gidelim. Geleneksel Çin dövüşü sanatlarına dayanırız. Dayanıyoruz. Konumuz White. Bu şekilde zayıf. Evimiz buraymış. Gece gece şimdi şimdi de gelmesin. Başımıza bir iş gelmesin. Köyün en iyi okulları. Usta.
Ah, welcome.
Ha, hoş geldin. İş hazır ustalık arayışının bir parçası.
Another seeker looking peace and what is it that you hope to find here beyond the ancient walls?
Bir kadın, bir kadim duvarlar içinde bulmaya umudun nedir?
You're opening your own
Kendi dövüş sanatları okulunu açtığını duydum. Tebrikler.
congratulations.
Ancak seni kung fu benim gibi rafine değil, öğrencilerine öğretmek için yeni teknikler öğrenmelisin.
However, your kung fu isn't quite as refined as mine. It's essential that you learn new techniques. Of course, I will teach you new moves.
Elbette sana yeni hareketler öğreteceğim.
But remember, nothing of value comes without <laughs>
Ama unutma ki e, değerli bir şey bedelsiz gelmez.
Everything has a price.
Her şeyin bir bedeli vardır.
Now, my friend, watch me carefully. First, I need later and come back.
See you a favor.
<laughs> Now, my friend, watch me carefully.
Deneyim.
First, I need a favor. See you later and come back.
Tamam, gelir öğrenirim kardeş. Ustacığım. Şimdi gideyim bir uyuyayım. Ustalarda sever. Bizim kalbimiz var. Yakınlarda sevdiğim bir kadın var. Bir ve üç hatıra getir. Oğlum köpek ısıracak bak ha.
Allah köpek. <laughs> Sapık usta. Sapık ustayla uğraşıyoruz la. Şuna bak hele, bak hele la. Sütyenidir, şeyidir, e, edepsiz edepsiz şeyler istiyor bizden. Al.
Now, my friend.
Bu tekniğin temeli reflekse dayanmaktadır. Doğru zamanda doğru seviyede durdurmaya çalış.
Try again. Come on.
Aa,
Try again. Come on. Try again. Nice move, lad.
güzel.
Come on. Try again. Come on.
Aa,
Try again. Feel the air. Focus. Come on. Try again.
Feel the
The air. Focus. Feel the air. Focus. Come on. Try again. Come on.
aa.
Try again. No, concentrate. Good, once again.
İşte bu.
Feel the air. Focus. Come on. Try again. Come on. Try again. Come on. Try again. See you later and come back. Now you
Hareketi öğrendik sonunda. Baba bas. Okulda ilk öğrencini kaydet. Tamir temizle, gardını al. Hareketler bölümünü basılı mı tutacağım? E. Oto. Evet, şimdi ne diyor? Okula git, öğrencini kaydet. Selam. Oo, gizli parşömen buldum. Günaydın efendim, günaydın. Oo. Oo, bayanları severiz. Amcamın te- tebrik mektubu. Tamam, geç. Tabii bunlar görev. Evet, yeni öğrenci. Makaba Penole, Panolepe. Panolepe. İlk başlangıç seviyesi.
Öğrenci listemiz. Yeni öğrenci. Reddet. Kusura bakmayın. Orta seviye. Reddet. Daha öğrenmedim. Evet, başlangıç. Kaydettik. Hadi bakalım. Okuluna altı adet antrenman aleti satın al ve yerleştir. bir iki. Pahalı bunlar lan. O zaman şöyle yapacağız abi. Yapacak bir şey yok. O pazarlama görevlerini yapıp ondan sonra olayları çözeceğiz. Gel bakayım pazarlama kısmı. Ne diyor? Bin tane do broşür dağıt diyor. Allah! Yetersiz ve para de deneyim diyor. Hoş geldiniz. Yeni öğrencisiniz. İleri seviye, ileri seviyemiz yok maalesef. M'ye bas. Eve hızlı dönelim. Bir uyuyalım ya. Nerede? Masaj salonu. Geldik. Tamam. Adamlar yapmış ama ha. Helal olsun. Tamir temizleme. Bunlar ne? Dayanıklılığı arttır, iyileştir, güç arttırma.
Çelik zırh gelip. Dur şu şeye gideyim gene ya. Bizim ustamız var ya. Ustan öğreneceklerim var. Bu neymiş? Kaçakçı.
Hello, my friend. Do you need...
Merhaba dostum. Özel şeyler mi ihtiyacım var? Evet.
My name is Jack.
Benim Jack.
Everybody in this town knows me, calls me a Smuggler Jack.
Kasabada da herkes beni tanır. Kaçakçı Jack.
If you need special things, exotic medicines or interesting stuff, the right place.
Eğer özel şeylere, egzotik ilaçlara ve ilginç eşyalara ihtiyacın olursa sevi seviyeyle arttırıyormuşuz. Şu an yapamıyoruz. Burada ne var? Oo, balık. Günlük antrenman. Hocam şimdi biz de bundan aldık mecbur. Sen de bundan al. Pahalı oğlum bunlar. İnşa et. Envanter eklendi diyor. Tamam. İnşa et. Bunu bir buraya da koy. Buradan gel. Tamir etmeyeceğim. Dur. Bunu da şöyle buraya koyabiliyoruz mu? Koyamıyorum. Tamam. Ama hocam bana şey yapmak lazım. iki yüzlük bana bir şey lazım. Şuna baksana abi, çok pahalı bunlar. Yeni kayıt öğrenci. Orta seviye alamıyorum.
Daha onu öğrenmedik. Ustanın yeri nereye ya? Ustanın yerini biliyor musun kral? <laughs> Ne diyor? Masaj salonu. Oo. Bu sondan bitiyorlar yoksa? Ha, buraymış. Ustanın yeri. Ah usta, yapacağın şey.
Now, my friend, watch me carefully.
Yetersiz deneyim.
See you later and come back.
Merhaba, nasılsın? Herkes zor zamanlarda gergin görünüyor. Umarım iyisindir. Bazen kasabanın sakinliği beni mutlu ediyor. Şehir hayatına uzak durmak güzel. Selam, okulumuza hoş geldin. Şimdi içeri alamam. Ama okulumuz hakkında bilgi veririm. Sessiz Bambu Okulu dövüş sanatlarına alışkanlığı etkinlik temsil eder diyor. Geç. Bahçeye ben ve arkadaşım özellikleri kaybol, başıma bela alma. Dur. Buraya kimse giremez. Eğer köylüler gönderdiyse haftalık hepsini ezer geçer. Bahçe benim arkadaşlar. Lan oğlum sen mafya mısın? Ağzına tükürürüm ben. Ananı bacını. Aç. Ordu geliyor la başına. Usta yardım et usta. Gelsene lan. Hocam. Alayınız gelsin lan. Gel la buraya. Ha gelmeyin lan.
M'ye bas. Oh. Kim uyuyayım ya? <laughs> Oh. Ne oluyor lan? Gel buraya gel. Ağzına tükürdüğüme bak la. Ver la parayı. Para mı la o? Hayırdır oğlum, siz kimin kimin bahçesinden gelip de artık yapıyorsunuz? Götler. Götler. Şöyle bir canımızı bir fulleyelim. Gel gel. Gel lan. Gel. Gel la buraya. Oğlum sen hayırdır? He? Gel. Dayanıklılık artırıcımızı da bir içelim. Oha, nasıl öldüm lan? <laughs> İyi tokat dedi baba la. Benim para kazanmam lazım. Sanırım gece iyi uyumadım. Sen uyudun mu? Evet. Ha, sokak kedileri. Bunları beslemek elde değil. Hepsi çok tatlı. Ay, son zamanlarda havalara, havaların biraz daha serinlediğini düşünüyor musun? Yaklaşıyor olabilir. Ben biraz yorgun hissediyorum. Geç. Merhaba. Lan ne güzel la. Gerçek hayatta böyle sorular sorsalar keşke. Hani bir yanımıza yaklaştı. Ya insanların yanına yaklaştığında hani öyle şey yapıyor ya kızların. Dün gece o kadar canlı bir rüya gördüm ki. Neredeyse gerçek. Aynı tantana. Öğrenci stoklayacağız da kolumuza güzel şeyler almak için çok atma yeteneği. Of, paramız yok ki. Öğrenci yeterince hareket. Gel. Hadi aslanım. Hadi koçum. Yaparsın. Haydi. Sağ kroşe, sol kroşe. Ne lan? Evet, öğrencimiz seviye atlamış.
Evet, başlangıç mı? Tabii ki seve seve kaydederiz seni. Güzel. Hadi. Haydi aslanım. Haydi aslanım. Haydi aslanım. Haydi aslanım yaparsın. Güzel güzel güzel. Aferin sana. Sizden iyi karateci olur ha. Siz turnuvalara yapacağım. Dur lan, bu ne lan? Şu para, para mı oğlum? Mahallenin bebelerini topladık. Paraları nereden alacağız? Ya da aldık mı? Evet, artık uğraşıp satın alacağız, satacağız. Satabileceğiz. Gelin bakayım. Efendim, hoş geldiniz. Orta seviyemiz yok. Bunu öğreneceksiniz. Tamam. Hadi gidin evinize. Bunlar ne la? Hayır, para olsa bir de tamir edeceğiz bunları. Para veriyoruz tabii bunları ödemeye. Evet yavrum, hoş geldin. İleri seviye. Beşinci seviye. Beyaz olsun ya. Beyaz, e, beyaz, beyaz, yeşil, beyaz, yeşil, mavi, kırmızı, siyah. Hocam yok yok. Alamayız. Çünkü yapamıyoruz, yapamıyoruz. Yok. Hareketi öğrenmemiz lazım. Evet arkadaşlar. Bu şekildeydi oyunumuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Gel lan buraya. Hay. Yat aşağıya köpek seni. Ver bakayım paranı. Yat. Hayır, hayırdır oğlum? Burası da kiralıkmış. elli öğrencinin olması lazımmış. Selamlar. Gençler. Adamı iyi tokatladım ama. Ha, helal. Bir çekirge gibi sıçrıyoruz. Aha, bir tane daha buldum. Ha, kes, çok konuşma. Ben buraya buraya geçmem lazım. Ordu geliyor arkamdan. Ordu ordu. Teker teker gelseniz içinizden geçelim de.
Hadi gelin lan, gelin lan, gelin. Yeter bu kadar, kaç. Şerefsiz. Boğazına. Allah kahretsin, nasıl vurdu la bana? Oo. Evet arkadaşlar, keyifli oyun. Devamı gelsin istiyorsanız lütfen beğenip yorum yazabilirsiniz. Sağ olun, var olun. Bir Kung Fu öğretisi bu kadar oluyor işte.